D. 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 D.
Abi olmadı ki ama. <laughs> Suya girdi adam ya. <laughs> Tamam. Hadi videoyu durduruyorum. <laughs> Tamam. Videoyu durdurdum.
Abi bu olmadı ki. <laughs> Abi bu olmadı. <laughs> Lan olmadı bu. Lan bu olmadı. Şşt. Oğlum olmadı. <laughs> Olmadı diyorum. <laughs> Anladık. <laughs> Ne yapıyor lan? <laughs> Yine kesiyor ya. La arabana binemiyor. Araba çok havalı. Ha, götür beni. Ya lan. Dursana. Hadi ben de geliyorum. Geliyorum. Aha. <laughs> Ay. Abi tamam, videoyu durduruyorum. Konuşsana arada sırada. Tamam. Durduruyorum. Bitti. Ev yanıyor. Ev yanıyor lan. Lan niye yaktın evimi? Niye yaktın evimi? Ha, troll de yanar işte böyle. Troll. <laughs> Aynen aynen. Hadi fail. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çektik. Kısa mı oldu uzun mu oldu bilmiyorum ama bir çektik işte. Bir trolün hayatı. Şimdi fazla konuşmayacağım çünkü arkadaşım çıkması lazım. İki kişi çektik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Aa geldi. Lan ne yapıyorsun? Tamam. Hadi ben şuradan bitireyim. Ki başka bir fail olmasın. Bitti.